Peki biz neden Sümela Manastırı'na, yani asıl merkeze gitmektense ilk başta Aya Varvara'dan başladık? Bunun sebebi de şu aslında, hani biliyorsunuz Trabzon'da Cumhuriyet kurulmadan önce özellikle Rum nüfusu çok fazlaydı. Ama bin dokuz yüz yirmi dörtteki nüfus mübadelesinden sonra bildiğiniz gibi buradaki Rumların büyük bir çoğunluğu Yunanistan'a, Yunanistan ve Batı Trakya'daki bulunan çoğu Türkler de aynı şekilde bu bölgelere getirildi. O zaman da buradan giden Yunanlıların, daha doğrusu Rum vatandaşların buraya saklamış olduğu, yani bir rivayet olarak geliyor. Kaynakların bazılarında da mevcut. Ne vardı Ahmet?
Şimdi üç adet kutsal eşya vardı. Bu üç adet kutsal eşyalardan şöyle bahsedecek olursak.
Birincisi,
Birincisi Aziz Lukas'ın Hazreti Meryem'in İsa'yı kucağında tuttuğu bir tabloyu resmettiği eşya.
hı,
Bu onlar için kutsal eşya olarak geçiyordu. İkincisinden bahsetmek istersen abi.
o da Aziz Christopher'ın herhalde parşömen üzerine yazılmış olan İncil.
Evet.
Diğeri de Trabzon İmparatoru üçüncü Manuel'in herhalde bu kiliseye e, armağan ettiği demir bir haç.
Evet, kesinlikle. Haç. Evet.
Bütün bu e, üç kutsal eşya bu nüfus mübadelesine giderken işte bu gördüğünüz şuradaki kiliseye saklanıyor.